Selam arkadaşlar. Bugün Erdem'in hamur yoğurma makinesi geldi. Erdem, nereden almıştık biz bunu?
A V M'de.
Ay evet, A V M'den bir mağazadan sipariş verdik. Şimdi biraz önce kargomuz geldi. Erdem paketini açacak şimdi. Hadi başlıyoruz Erdem. Açmaya başlayabilirsin. Evet, önce üstünde bir tane poşeti var. Onu açıyor Erdem. Eline dikkat et, tamam mı? Acaba rengi nasıl? Rengini Erdem seçti. Aslında beyaz istiyordu ama beyaz yokmuş. Bakın burada bir sürü renkleri var değil mi Erdem? Erdem yeşili de varmış.
Evet, yeşil de var.
Yeşili görmemiştim.
Evet.
Yeşili de varmış. <laughs> Sarısı da varmış.
Sen patlatıyorsun.
Evet, tamam.
Yeşil.
Hadi açmaya devam edelim.
Mavi de yalnız. Pembe de yalnız.
Ben burada renkleri göstereyim, sen aç. Evet, mavisi de varmış, yeşili de varmış, beyazı da varmış ama orada kalmadığı için alamadık. Değil mi Erdem?
Ama onun bak bunların anlatımdan bir yazısı da ya bak burada.
Evet. Ama olsun, tamam, bu da çok güzeldi. Değil mi? Rengini daha sonra Erdem hangi renk seçti bakalım. Kutudan hangi renk çıkacak acaba? Sürpriz. O videomuzu izlemeyenler için sürpriz. Değil mi Erdem? O videomuzda çekmiştik, sipariş verirken, alışveriş merkezinde alırken video çekmiştik. Şimdi evimize geldi. Yardım edeyim mi Erdem sana? Ben yardım edeyim mi açmana?
Rusya.
Hı?
Rusya.
Açamayacaksan yardım edeyim anneciğim. Tamam, çek poşeti, şimdi açılır. Evet, Erdem kutusunu açıyor. Bakalım içinden neler çıkacak. Çok merak ediyorum Erdem. Neler çıkacak acaba? Tamam mı Erdem? Yardım edeyim mi? Makası kenara koy. Kenara koy makası. Tamam, şimdi açıyoruz. Dur, kutusunu öyle yapma, bekle. Ben sana poşetini bir açayım, ondan sonra devam edelim. Evet, şimdi hemen açıyoruz. Hadi aç bakalım Erdem. Hayır, oradan değil, kutusunu aç Erdem. Şurası da yırtılmış. Bakın arkadaşlar, kutusu zarar görmüş. İnşallah içi kırık değildir. Değil mi Erdem? Oradan açılmış. Şuradan açıyoruz bak. Şuradan açalım. İçinden neler çıkacak? Evet. Şöyle bir defter çıktı. Bunu şuraya koyalım. Burada dursun. Dur anneciğim. Dur, ben sana yardım edeyim. Biz bunu bir açalım hemen bir.
Evet arkadaşlar, kutusundan çıkardık. Şimdi burada hamur yoğurma makinamız. Erdem de kutusuna girdi. Ne yapıyor bu çocuk acaba kutusunda? <laughs> Erdem, seni paket yapıp gönderelim. Tamam mı? <laughs> Şaka yaptım, çık hadi. Hadi gel bunu açalım şimdi. Şimdi böyle bir kutuda çıktı. Şöyle Erdem, açması çok zor bunu anneciğim. Ben sana yardım etmem gerekiyor. Şöyle yatıralım bu tarafa. Çıkar bakalım. Evet arkadaşlar, paketini açtık. Kutusundan çıktı. Şurasını da açalım. Dur.
Bu ne?
Onlar aparatı anneciğim işte. Karıştırma aparatları.
Bu.
Evet, çırpıcısı bu.
Aa, böyle sıvı mı olur ama?
Neymiş? Demir miymiş bu? Aa, çok sağlam bu. Bakalım şimdi poşetini çıkaralım. Şuradan açalım. Tek elle açamıyorum Erdem. Evet, şimdi aparatlarını açıyor Erdem. Aç bakayım neymiş o?
Bakın. Bak.
Aç.
Şuradan döküyordum.
Evet. Üstüne kapağına bunu takıyorsunuz.
Evet.
Dışına hamurlar sıçramıyor ve şuradan da dökebiliyorsunuz bir şeyleri dökmek istediğinizde içine.
Evet. Evet. Koko, tartın, yağ, sıvı yağ falan işte.
Evet. Bununla Erdem ne yapacak? İlk başta ne yapalım Erdem bununla?
Ee, kek sabaya.
Kek mi? Neli kek yapalım?
Ee, e,
Neli kek yapalım? Kakaolu kek yapalım, tamam mı?
tamam.
Evet, ilk başta makinamızla kek yapmaya karar verdik arkadaşlar. Bunun videosunu da çekeriz değil mi Erdem? Başka aparatları çıktı mı? Aparatlarını gösterir misin Erdem önce bir? Bir tane böyle çıktı.
Ama olmuyor.
Başka ne çıktı? Çırpıcısı nerede Erdem? Bir dakika, ben açacağım, sana yardım edeceğim.
Bu, bunun içinde gördüm.
Hayır, biraz önce açmıştın ya siyah. Onu nereye koydun? Getir onları da gösterelim.
Bu, bunun içinde bir tane daha büyük çubutacağım.
Evet. Bir tane de böyle çırpıcısı var arkadaşlar. Bakayım bu. Aa, demirmiş bu.
Bak.
Çok sağlam Erdem.
Ne bu plastik.
Bir tane de şurada böyle bir çırpıcısı var. Böyle. Bu hamur yoğurma aparatı herhalde.
Evet, şunu bunu takıyordum.
Hayır, ona takmıyorsun. Şuraya takıyorsun anneciğim. Onunla hamur yoğuruyorsun. Onunla poğaçalar yaparız Erdem. Bu çırpıcı kek için falan. Bu da hamur yoğurmak için. Başka neler varmış?
Hadi bunu.
Şimdi şurayı açalım. Dur, döndürelim önce bir.
Erdem rengini sevdin mi?
Çünkü seyretmedi.
Hı, güzel mi? Burada neler varmış? Ha, burası açma yeriymiş, düğme değilmiş. Şimdi şurayı bir açalım. Şöyle nasıl acaba? Ben de bilmiyorum ki kullanmayı. Dur şunu ben bir açayım, hemen geliyorum.
Bak buradan da öyle değil mi?
Evet, aynısı demiştim ben sana. Sen orada boşuna ağladın biliyor musun? Arkadaşlar Erdem şunu istedi. Şu aparatlı olan makineyi istedi.
Hem
Ama onu almadık zannetti, ağladı. Beyaz da var sadece zannetti. Ben dedim ama anlamadı beni. Değil mi Erdem?
bak buradan döküyordun ya tayı ya koko.
Evet. O yüzden beyazını istiyordu. Bunu beyazın üstünde gördüğü için beyaz istiyordu. <gasps> Bir tane daha çırpıcı çıktı. İşte bu kek yapma çırpıcısı. Bununla yumurtaları falan çırpıyorsunuz. Aa, bayağı da büyükmüş Erdem bu.
Suyuma yapıyor.
Bu ne? Bu da kenarlarını sıyırma aparatı arkadaşlar. Böyle kenara takıyorsunuz, hamur dışına çıkmıyor. Bir taraftan sıyırıyor. Bu neymiş?
Bu neymiş?
Buna bakayım.
Tabak fırlat.
Bunu bilmiyorum. Bu ne işe yarıyormuş? Ha, şuranın kapağı.
Evet.
Anladım. Bak şimdi ne oluyormuş biliyor musun Erdem? Aa, bu nasıl çıkıyor acaba? Dur, onun çıkarmasına daha sonra bakalım. Bunu var ya böyle mesela bir şeyler hamur yoğurduk mesela, poğaça hamuru. Bunu böyle kapağını kapatıyoruz. Bekletiyoruz. Başka hiçbir kaba gerek kalmıyor değil mi Erdem?
Evet.
Evet. Başka kaba gerek kalmıyor. Başka şurada ne özellikleri varmış ona bakacağım. Bir dakika Erdem. Şimdi buradan açıp kapatılıyor arkadaşlar. Burada da dur düğmelerine bir bakalım Erdem. Burada da böyle düğmeleri var. Bu kadar. Tamam. Başka bir özelliği yok.
Bu da daha bunu takmadı.
<laughs> Onu mu takmadık? Hadi tak bakalım. Evet, Erdem de onu taksın. Gösterelim. Evet. Şimdi Erdem bunun için ağlıyordu orada. Beyazda zannetti sadece, değil mi Erdem? Ama gride de vardı.
Evet, bu da tabak.
Rengi nasıl?
Güzel.
Beğendin mi? Ha? Bak bakayım bana.
Evet.
Bana bir bak.
Güzel.
Hı?
Evet.
Beğendin mi?
Hı.
Sevdin mi?
Hı.
Beyaz almaya ge- gerek kalmadı değil mi?
Hı.
Evet. Arkadaşlar Erdem beyaz istiyordu. Bu bozulunca beyaz da alalım diyordu. Ama şimdi bunu sevdi. Evet. Böyle içi de kocamanmış Erdem. Çok büyükmüş.
Evet.
Hı? Sevdin mi? Hı? Beğendin mi? Burada da bir sürü aparatı çıktı.
Bu
Bunları şu aparatlarını şuraya takıyoruz şöyle. Onu şuraya takıyoruz. Şöyle. Ondan sonra çırpıyor.
Bu, bu ne? Ne?
Şuna bak Erdem, kocaman. <laughs> Çok büyük.
Evet. Bununla ne videosu çekiyoruz Erdem? Kek videosu geliyor arkadaşlar daha sonra. Tamam mı Erdem? Daha sonra kek videosu çekelim.
Tamam. Bu da demek.
Olur mu? O da demir, evet. Şu aparatları çok sağlammış. Burada da kapağı.
Bu bunu mu takılıyor böyle?
Hayır, ona takılmıyor. İkisi de oraya takılıyor Erdem, tek tek. Çırpıcı yapacağında onu bununla hamur yoğurmak için o aparatı. Tamam, bu kadar.
O da mı tıpıdı?
Evet, o da çırpıcı, karıştırıcı. <laughs> Annem hamur yoğurmak için o. Poğaça yapacağımızda bunu takıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Sonra mesela bir şeyler çırpacağımızda bunu takıyoruz.
Kek yaptığımızda bunu takıyor.
Evet.
Po ve
O da karıştırıcı işte. O da biraz daha katı malzemeler için karıştırıcı.
evet. Evet.
Okey.
Evet, okey.
Beğendin mi?
Bakıyor musun?
Evet anneciğim, o kağıt öyle önemli bir kağıt değil.
Bakıyor musun?
Üstünü korusun diye koymuşlar. Bana bir bakar mısın? Evet, ne diyorduk? Ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bunu nereye takıyor?
Bay bay yap Erdem.
Bunu nereye takıyor?
Bay bay Erdem. Bay bay yap. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.